Gerçekten açacak mı filmi?
Açacak tabii ki.
Nasıl ikna ettin peki?
Ay. İban yazdı. Yani öptü biraz, yapacak bir şey yok. Zaten salon boş. Çalışmış oldu işte. Al bakalım.
Hı.
Gazozları da ayrı fiyat aldı şerefsiz.
Serde gazoz da var.
Sadece gazoz mu?
Çok severim.
Çöplerimizde ne yapacağız?
Hangi filmi izleyeceğiz?
Emmoğlu, açabilirsin filmi. Aha.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Ağlayacak mısın yoksa?
Çok mutluyum.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
Ben de çok mutluyum.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Üç yıldızlı kopuğun hayırlı işi mi olur be baba?
Anlamadın mı ki? Suslu Hüsniye seni piricik mahkumu yengeç Rıza'ya istemeyeceğim. Hayrola, dişini arıyormuş gibi bir halin var. Ulan topla kafayı da vazgeç bu diş ağrısı kefere müziğinden be. Şu Arnavut Osman.
Sizin bir kadının bakımına ihtiyacınız var.
Teşekkür ederim efendim, annem.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.